Tabii ki baştan başlayacağız oğlum. Çık lan. Çık o kutunun içinden. Dur, farenin, farenin ayarlarıyla oynuyorum. Nasıl zıplıyor lan? Anasını sattı faresi. Fare gitti, fare geldi. Ya kablosuz mu oynasak, ne yapsak? Ne oğlum? Eh, üf, kola mı içiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Eh, üf, ih, ah. Kardeşim. Oğlum başka bir şey basmam gerekiyor mu? Yok, sadece fare.
There's no feeling more intense than starting over.
Ya konuşma kardeşim ya. Lan fare gibi sen ha.
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and left all your winnings on red but it came up black.
Koparacağım fareyi şimdi anasını satayım ya. Vallahi gitti. Gitti geldi.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately got to do If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
Ya sus konuşma ya. Dur bakayım.
Starting over is harder than starting up.
Dayı geldim.
If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
Şuraya gelip sağa doğru kayacaksın ama. Şöyle kendime çekeceğim.
Feel free to go away and come back.
Sağa çekeceğim. Ya ne anlatıyorsun ya? Allah seni kahretsin. Aha buraya geldim. Sola. Kendime çekip sola. Aha keli geldi. Aşağı. Evet. Sakın ha. Evet çıktım. Allah çıktım anasını sattım yerine. Allah Bakir Kertenkele güzel oynuyormuş ha. Oğlum nasıl oynayacağım ben bunu anasını satayım ya. Ben bunu telefonda güzel oynuyordum. Bu kadar da değildi yani. Bilgisayar da zormuş. Hadi be evladım. Hadi yavrum. Hadi be. Hadi oğlum. Hadi be.
Şöyle çekeyim kendime. Kendime çektim çektim çektim. Sağ yapsam olmadı. Sol yapsam kesin yere düşecek ya. Yukarı yukarı sağ. Ha. Aynı anda. Ya hızlı mı yapmam gerekiyor? Vallahi çıktım ama. Bir ağacın üstünden geçmek bu kadar zor olabilir mi ya? O ağacı keseriz en fazla. Biz normalde onu keserdi. Babam olsa keserdi onu. Çık. Allah seni belanı versin. Abi bu adam nereden aklına geldi böyle oyun yapmak ya? Ben bunu iki bin on altı mı? Kaçta oynuyordum ya? iki bin on altı, iki bin on yedi mi? on sene olmuş neredeyse. Telefonla oynuyordum ama bilgisayarda oynamıyordum. Adam akıllı bilgisayarımız yoktu bizim. Allah seni kahretsin. Çık yukarıya. Çık. Çık geri al. Geri al. Geri aldı, kendini itti aşağıya. Bu kadar hassas bir oyun olamaz ya. Abi nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey ya? Aha geldim. Dur. Dur dur dur. Şuradan. Oğlum nasıl bir şey? Lo. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Yine döndüm mekana. Hadi bakalım Yasin. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirkette giydiriyor dızuları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Buradan yukarı şey yapsam yukarı takılıyor. Ucundan yapmam lazım biraz. En başından. Hadi. Hadi. Evet evet lanet olasıca evet. Evet. Seni gidi kahrolasıca pislik. Evet. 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 Sağa mı doğru? Evet. Yukarı doğru. Evet. Ya boş bir yer olsa neyse, burası boş değil ki. Acaba buradan buraya kendimi mi aşağı yukarı doğru ittireceğim şöyle. Evet. Ölmedik. Gel geri gel. Şurada tekne var, ona binse. Oğlum burası çok zor lan. Şunu zıplayıp zıplayıp aynı anda, dur biraz ileri gideyim. Zıplayıp aynı anda yukarıya tutunmam lazım. Bak geri kaçıyor.
All right, thanks for coming with me on this trip.
Ya konuşma bir sus ya.
I'll understand if you have to take a break at any point.
Ne diyorsun oğlum ya?
Just find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
Ne diyor bu ya? Aha çıktım. Evet. Evet çıktım sayın seyirciler. Ha, burası kolaymış lan. Nasıl oldu da ben kolay yaptım onu? Buraya çıkacağım. Sonra bu dala tutunacağım. Yukarı çıkacağım. Yukarıya. Evet. Elimdeki lanet balyozla. Evet. Evet. Evet.
This game is a homage to a free game that came out in two thousand two titled Sexy Hiking.
Evet. Buradan kesin yere düşeceğim.
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games.
Allah belan. Senin ananı satayım ben ya.
The B games are rough assemblages of found objects.
Yavşak. Ya sus kardeşim ya.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
Oğlum bu şeyi anlıyor galiba. Anlatıyor. Oyunu nasıl yaptım filan.
They're built more for the joy of building them than as polished products.
Building building diyor. Oluşturmak. Üretim mi? Ateş çıkıyor mu o yerlerden vurunca? İnsanın sinirini bozuyor kardeş. İnşallah güzel kaliteli kaydediyordun. Bir daha kaydetmek istemem bu oyunu. Bir kere oynayacağım, bir daha oynamayacağım büyük ihtimal. Ne oluyor oğlum? Hah. Dur lan. Hah. Şöyle. Lan oğlum yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon? Kapıya yazmışsın otuz beş milyon. Ama efendim bol yağlısınız. Çık yukarı, adam hasta etme. Evet çıktım. Ya senin yapacağın işim ben. <clears throat> Nasıl bir oyun bu ha? Nasıl bir oyun bu ya? Bu adam da bayağı ileri gidiyor ya. Adam dağın tepesine çıktı ya. Ben daha dağın dibindeyim. Ana. Ben geri gidiyorum. Ya bağırma kardeşim ya. Sıçıyorum, ne yapıyorsun? Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle. Ne yaptın sen? Dobloyu mu sattın? Doğan mı aldın? Ay senin ben yapacağınız oyunun. Ben yine G T A beşten devam edeceğim büyük, büyük ihtimalle. Ben G T A beş seviyorum.
Hayır, hayır. Hayır olamaz. Aha. Sorun burada başlıyor zaten. Şurada şöyle yapayım. Lan. Nasıl da bağırıyor. Niye çıktın oraya madem oradan düşeceksin? Ya oğlum ta nereye gidiyor? Düşersin şuraya düşersin ya. iki metre ileri gidiyorsun. Şimdi kameraya elimi sokacağım. Vur kadehi ustam bu gecede sarhoşuz. Kalan sağlar bizimdir acıdan mayhoşuz. İki satırlık adamları musallat ettik ömrümüze. Bundandır böyle dibe vurmuşuz. Bundandır böyle dibe vurmuşuz. Vur kadehi ustam bu gecede sarhoşuz. Kalan sağlar bizimdir acıdan mayhoşuz. İki satırlık adamları musallat ettik ömrümüze. Bundandır böyle dibe vurmuşuz. Bundandır böyle dibe vurmuşuz. Ya iki telefon bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Oğlum var ya çay bardağına girmiş gibisin anasını satayım. Full cephane zulamda, aklıma yatmıyor kurallar. Tam nişan aldım bak kafandan, taktik maktik yok babam bam. Gel yavrum gel. Gel şuraya gel. Gel hele gel gel. Aha çıktım. Şuradan tuttum. Şuradan sağa attım. Yukarı çıktım, buraya çıktım. Buraya da çıktım. Buraya da çıktım. Buradan sonrası sıkıntı. Senin ellerindeyim, düşlerindeyim, gülüşlerindeyim. Kaybolan soluk gidişlerin, canım sevgilim, artık ölmeyelim. Boşluğun dibinde yalnızım, biraz kararsızım, kendinden utanır mısın? O klavye var ya. Sonum belki en başımdır, yollar karışmıştır, ben olmadan kaçamaz mısın? Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından.
Avuçlarından yine de kalkar severdim. Gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of that game.
Ya sus be. E gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar.
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games on this time.
Aynalar kork...
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer.
Ya sus sus.
And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor.
Aynalar korkumu yansıtır, titriyor dizlerim, gerçeğim sanrıdır.
No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is unremittingly in danger of falling and losing everything.
Biraz susarsan şarkı söyleyeceğim. Ya fare yapma şunu ya. Farenin kablosu aşağı iniyor. Sus lan sus, adam hasretme. Alan keli. Sakalın var lan senin. Oğlum oğlum. Birine benzeteceğim ama şimdi. Adını söylemeyeyim, benzettim. Sakalı yok ama o dediğiniz kişi değil. O başka birine benzettim. Tanıdık biri, sizle alakası yok. Oğlum kafanı parmağını çevirsene şu elini ya. Hah. Nasıl çevireceğim? Ananı satayım, oraya gitme. Gel buraya. Şöyle yapacağım, çevireceğim. İşte bu be. İşte bu. İyi. İyi. <laughs> Yapamıyorum. Lan oğlum. Vallahi gitti. Gitti. Çok geç kalmışız canım. Vakit bu vakit değil. Eski radyolar gibi çatıya saklanmış aşk. Öyle sanmışız canım. Artık ölümsüz değil. Leyla ile Mecnun gibi çoktan masal ol. Vallahi çıktım. Lale devri çocuklarıyız. Bu beni düşürebilir ha. Zamanımız geçmiş. Biraz biraz bana doğru, biraz ileri doğru gelsem. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Aha geldim. Şu bardak mıdır nedir, o beni düşürebilir.
Lale devri çocuklarıyız. Allah belanı versin be. Zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Ben derim utanma iftihar et. Sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiyse bu dünya yansın. Biraz geri gitmem lazım burada. Geri gidip şuradan attıracağım kendimi. Heh, şöyle. Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Darararara. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Ben derim utanma iftihar et. Sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edildiyse bu dünya yansın. Ben derim utanma iftihar et.
If you need to take a break, it's okay.
Ya sus artık yeter ya.
I've saved your progress.
Seni gidi kahrolasıca zenci. Zenci de değil ki, zenci dedim. Ne alaka? Soda boğazıma geldi ya. Churchill yaptık sodayla. O yıllardır kullanıp da üzerinde neydi onun adı ya? Değirmeni yok sandığım tuzu, Himalaya tuzunun değirmeni olduğunu öğrendim. İki senedir orada duruyordu. <laughs> Ondan kullanamamıştım. Ya fareyle tutunca daha kolay olurdu böyle. Fareyi sadece kaydırınca oyun oyn- düzgün oynanmıyor ya. Denizin sesi geliyor arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Lanet olasıca hayır. Hayır. Dur geri git. Geri git. Ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? Dur, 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 dur. Dur buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Geri gel. Az daha gel. Geldi. Allah kahretsin seni yapacağın oyun.
Adam bir oyun yapmış bak.
Oh, you just lost a lot of progress.
Boku yedik tamam.
That's a deep frustration, a real punch in the gut.
Ya ne diyorsun kardeşim ya? What? Punch in the gut. Okuyabiliyorum ama anlamıyorum. Punch you demek. God ne demek bilmiyorum. Godfather. Valla biraz daha deneyeceğim. Ben bu oyunu oynamam bir daha. Ha dersiniz ki biz yüz bin izledik. Senin kaybetmeni izleyelim. İzleriz. yüz bin izlenme olursa bir daha oynarım. Herhangi bir platforma, herhangi bir şeyde olabilir. Fark etmez. Instagram olur, YouTube olur. Yeter ki yüz bin izlensin. Büyük ihtimalle Instagram'da yüzden fazla izlenebilir ama YouTube'da biraz zor. yirmi dakikalık video kim izlesin yüz bin? Gel lan buraya. Çık lan yukarı. Allah belanı versin seni ya. Una if you... Underground oynasam da ya kuramadım. Hata veriyor. Kesin Windows on bir kaynaklı. İlk defa DaVinci'de video montajlayacağım bakalım. Güzel oluyor mu? CapCut paralı. CapCut'ın Pro'sunu indirdim. Çince yazılar yazılıyor. O yüzden biraz da ücretsiz programlar deneyeceğim. CapCut'ı bile paralı yapmışlar. Tabi gölge orası ya, o yüzden oraya girdin değil mi? Orayı beğendin sen. Çık lan güneşe. Çık yukarı. Çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Oğlum çok zor lan bu oyun ya. Android'de ben bunu daha ileri götürmüştüm ya. Bilgisayarda oynanmıyor. Sen ki Angry Birds'ü bitiren adam bunu bitiremedi. <clears throat> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Gel bakayım.
Ya arkadaş bu nasıl bir şey ya? Ya arkadaş. Neydi? Ya arkadaş bu çekilecek yer değil ya. Ben bunu ta... Yani diyor ya. Haydo. Tren mi geldi lan? Ses var ama treni göremedim. Belki belki klima da olabilir. Neredesin lan? Galiba ileri gitti. Ya da geride daha gelmedi. Hayır hayır hayır. Hayır çıkacaksın. Hayır o çatının üstüne çıkacaksın. Hayır ben oynamıyorum yeter ya. Evet arkadaşlar bir tane Getting Over It diye bir oyun denedim. Daha önce oynamıştım Android'de. Bir başka videoda görüşmek üzere. İlk oyun videom olabilir. Aslında ilk oyun değil de. Bu daha çok G T A beşti. Burası sıcak oldu. Biraz güneşi açtım ya. Evet perdeyi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Barış Erdal. Kanalıma abone olmayı unutmayın.